Gibi.
Evet, şu an yayındayız. Eyvallah bro.
Evet.
Bayağı uzun süredir de canlı yayın yapmadığımız için ikimiz de bir tık heyecanlandık ve gergin gözüküyoruz. Bir de sonuçta ilk defa bir eğitim seti çıkardık.
<chuckles>
İkimiz birlikte çıkardık. Bayağı altı ay sü- sürdü herhalde.
altı ay sürmüştür ya, evet.
Ee, evet.
Bayağı sürdü. Ya bu son zamanlarda biraz YouTube tarafında video atma, eee, bir tık böyle yavaşlamıştı. Onun sebebi de eğitim, eee, eğitim seti yüzündendi. Yaklaşık altı aydır falan uğraşıyoruz yani. Cidden çok emek verdiğimiz bir kurs oldu.
Birazdan kursun içeriğine geçince zaten, e, göreceğiz ne kadar detaylı olduğunu. Ceyhun hoş geldin. Teşekkür ederiz. Valla bizim de ilk girişimimiz olacak. Umarım altından kalkacağız. Zaten detaylardan birazdan bahsedeceğim. Ee, hem globalde hem T R'de bir örneği olmadığı için A'dan Z'ye planlamak zorunda kaldık. Ee, bence iyi bir iş çıkardık. Şöyle bir kısadan bahsedeyim zaten. Kursun içeriğinden ve amacımız, yani bu kursla ilgili amacımız, neler yapmayı planladığımız. <clears throat> Ya ben açıkçası e, kriptoya ilk başladığım zamanlarda yaptığım hataları açıkça biliyorum. Yani çok basit hatalar yaptım. Benim yirmi bir yaşında, o zaman yirmi yaşındaydım yanlış hatırlamıyorsam. yirmi ya da yirmi bir yaşındaydım. O zamanlar hani çok kaybedecek bir param olmadığı için e, düşük miktarlarla tecrübe etme şansı elde ettim. Ama boğa sezonu geldiğinde bir de bir yerde çalıştığım için sürekli paramı kriptoya aktardım. Dolayısıyla yaptığım en ufak hatalar da hayatımı etkilemeye başladı. O zamanlar bu hataların tabii ki ufak olduğunu bilmiyordum. Sonradan bu hataların yapılmayacağını çok net bir şekilde anlamış oldum. Ee, ve günün sonunda dedik ki yani herkes bu hataları yapıyor. Hatta globaldeki influencerlar bu konuda şöyle bir sözleri var. Bir boğa bir ayı sezonu görmeden bu piyasadan para kazanılmaz. E ben dedim ki yani benim ben zaten bunları gördüm, geçirdim. E bu sezonda Allah'a şükür iyi de kazandım. Bunu public'te paylaştım. Yani ve Türkiye'de de e, birazcık kumar algısı fazla. Yani insanlar çok büyük hedefler e, koyuyor kazançlarına. E, bu algıyı kırmak e, ve tecrübelerimi, Doğan'la birlikte tecrübelerimizi sizlere sunmak istediğimizden böyle bir girişim başlattık.
Ee, Doğan, senin söylemek istediğin var mı bu kriptoda başta yaptığın hatalar konusunda?
Tabii ben de biraz bahsedeyim hem kurs içeriğinden olsun hem kripto ile alakalı olsun. Zaten bunu canlı yayınlarda genellikle konuşuyoruz hep. Yani bu işin, e, yani her şeyi satın alabilirsiniz ama, e, ya tecrübeyi ucuza satın almak çok kolay bir şey değil aslında. Yani burada olay tamamen tecrübeden geçiyor. Yani ne kadar fazla, e, hata yaparsanız yapın, belli bir insanın tecrübesini, hani bu hataları yapmadan, e, zaten halihazırda bu hataları yaşamış olan insanların tecrübesini aldığınız zaman bir sıfır hatta iki sıfır önde başlıyorsunuz. Genellikle bu her işte böyle aslında ama özellikle kripto para piyasasında bu çok daha fazla böyle. E, o yüzden biz de, e, Hasan'la birlikte bu tarzda bir eğitim satı, e, eğitim seti yapmaya karar verdik ve yaklaşık altı ay sürdü dediği gibi. E, çok emek harcadık. Süreci güzel yönettiğimizi düşünüyoruz. Şu anda da, e, site ve içeriğinin çok güzel olduğunu düşünüyoruz. Ben de aynı şekilde çok güzel olduğunu düşünüyorum. Daha önce, e, benzer zaten bu tarzda eğitim, e, eğitim niteliğinde içerikleri biz YouTube'da paylaşıyorduk. E, paylaşmaya da devam edeceğiz yine tabii ki. Yani bu atıyorum biz eğitim seti çıkarttık, bundan sonra artık paylaşım yapmıyoruz gibi bir durum da söz konusu değil. Biz yine YouTube'dan içeriklerimize devam edeceğiz. Fakat bu bizim çıkartmış olduğumuz kurs sıfırdan, yani hiçbir şey bilmeyen, atıyorum yoldan geçen herhangi birinin, yani kriptonun K'sini duymamış bir insanın başlayıp kripto nedirden, yani Bitcoin nedir, blockchain nedir, Bitcoin neden ortaya çıkmıştır, işte bankaların işte enflasyon politikaları, devletlerin enflasyon politikaları gibi en temelden şeylerle en zirveye kadar, kadar DeFi'da, yani merkeziyetsiz tarafta işlemler yapabilecek, yani kendiniz proje bulup kendiniz bu tarz DeFi'daki fırsatları kovalayabilecek seviyeye ge-, e, seviyeye gelebileceğiniz noktaya kadar olan bir kurs aslında bu. E, yaklaşık altı saat, altı buçuk saat, yani altı saatin üzerinde bir eğitim seti ve videoların hepsi gerçekten dolu dolu. Hasan'la beraber, e, çok güzel videoları çektik. E, herkesin işine yarayacağını düşünüyorum ben bu eğitim setinin. E, fiyatı da çok da pahalı değil bence. Yani bir tecrübe satın almak, e, bu kadar ucuz, e, olmamalı diye düşünüyorum. Ama biz tabii ki fiyatı çok uygun tuttuk. E, bunun karşılığında ekstra olarak Discord'da bir topluluk oluşturmayı düşünüyoruz. Yani bu eğitim setine girenlerle birlikte. Orada yine biz de aktif bir şekilde birebir de atıyorum sohbet edebileceğiz veya Discord'da özel canlı yayınlar açacağız. Orada mesela atıyorum ki kurstan herhangi bir bölümde videoyu izlediniz, anlamadınız. Oraya gelip işte hocam veya Doğan veya Hasan, ben şurayı tam anlamadım, burayı bana biraz açar mısın gibi bu tarzda direkt birebir bizimle de iletişimde olabileceksiniz.
O yüzden ben çok faydalı bir kurs olduğunu düşünüyorum açıkçası bunun.
Doğan dediği gibi yani hiç bilgisi olmayan birinin bile bu eğitim setinden yararlanabileceği şekilde düzenledik. Mesela kriptoya ilk adım kısmında girişin e, hemen aşağıdaki sekmesinde beş e, ana başlık, beş başlık bulunuyor ve bu başlıklar tamamen kriptoya girişe hazırlayacak sizi. Tabii ki şurada on beş on üç video olması lazım. Şu on üç video, videoyu bitiren kriptoya temel girişi e, atabilecek. Daha sonrasında merkezi borsalar var. Artık e, hemen YouTube'dan izleyebilirsiniz bu videoları. Bizim YouTube kanalımızda da var. Ancak biz kursu özel yine de bunları hiç bilmeyen birine göre hazırladığımız için yine yaptık.
Ses gitti. Ben mi gittim? Hasan mı gitti?
Aa, sesim gelmiyor mu benim? Benim geliyor şu an.
Geliyor. Şey, e, yayın, yayın dondu da ben de senin internetin koptu veya benim gitti bilmiyorum.
Yok, benim şu an geliyor olması lazım ya.
Tamam, şu, şu an geliyor. Şu an sıkıntı yok.
Tamam. Ee, nerede kalmıştım? Dediğim gibi biz yine e, kriptoya başlamak isteyen birinin başka bir kaynağa ihtiyaç duymayacağı şekilde hazırlamak istediğimiz için bu e, eğitimlere de yer verdik. Temel seviyede teknik analiz kurslarımız da var. Ee, daha sonrasında burası işte birçok kişinin, yani şu an influencer diye takip ettiğiniz birçok kişinin bilmediği alan e, burada yer alıyor. E, teknik terimler, bunlar P D F şeklinde size yine verilecek. Bu videoda anlattım. E, bu influence, bil, influencerların, çoğu influencerların bilmediği dediğim konu işte ekosistemdeki projelerden nasıl yararlanabilirsiniz? Yani merkezi finanstan parayı nasıl kazanabilirsiniz? Ben kendimi çok trade tarafında geliştiremedim başta. Yani ben bayağı zaman alıştırdım. Kendi, bayağı zaman alışt-, ayırdım. Kendimi trading tarafında geliştirmememin temel sebebi ise dediğim gibi ben başlangıçta çok param yoktu. Yani yirmi yaşındaki ne kadar paranız olabilir? Eğer aileden yoksa. Dolayısıyla hani sıfırdan başlamanız gerekiyor. E ben de trade atmak için illa bir paranız olması lazım. E o sende olmayınca farklı bir e, alana yöneliyorsun. Ben de DeFi alanına yöneldim. Ve zaten kazançlarımı public bir şekilde, halka açık bir şekilde paylaşıyorum. Burada temel DeFi. Neden hep temel? Neden hep temel? Çünkü e, şöyle düşündük. Yani bunları çok tekniklerini direkt birden versek kursu izleyen kişiler zamanla sıkılacak. E, dolayısıyla burada Discord kanalımız devreye giriyor. Temel kursları bitirdikleri, kursu satın alanlar temel kursları bitirdikten sonra, temel videoları bitirdikten sonra tabii ki sürekli Discord'da desteğe devam edeceğiz. Örnekler, örnek e, pozisyon almaları hem DeFi'de hem trading alanında E, güncellenen eğitimlerle birlikte bu şekilde düşündük. Şu an temel bir kurs oluşturduk. Oluşturduğumuz temel kurs bile altı saatin üzerinde. Bu eğitim seti büyük ihtimalle on saati geçecek. Yani bitmeye yaklaştığında. E, piyasa sürekli canlandığı, sürekli e, kendini geliştirdiği için tabii ki eğitim seti de buna doğru gelişecek. Buna göre de- değişecek ve gelişecek. E, kullandığım kaynakları, e, genel anlamda kullandığım kaynakları buraya yazdım. Bu kaynaklar da piyasayla birlikte e, buradaki videoların bazıları silinebilir. Çünkü ne gerek var yani yedi, sekiz, on, yirmi tane kaynak kullanmaya. Bu zaman kaybı yaşatıyor. Eğer yarın bir gün e, Crypto Bubbles'ın e, daha iyisi çıkarsa bu videoyu sileriz. Yeni, yeni, yeni gelen uygulamayı, yeni gelen web sitenin kullanımını buraya çeker. E, size o, o kaynağı sunarız. <clears throat> Onun haricinde burası önemli. Yani birçok kişi e, token economic, market cap, işte ne bileyim F D V, market cap, F D V ratio, bunlardan bir haber e, sadece hype trend veya sadece bir yerden duydu diye yatırım yapıyor ama e, biz projelere değil onların token economic designlarına yatırım yapıyoruz. Dolayısıyla bu konuya çok önem verdim ve token ekonomik analizini, token ekonomi analizini hızlı bir şekilde yapmak önemli. Çünkü piyasada çok fazla coin var. Bunun için de yapay zekayla e, promptlar sağladım. Bu prompt sayesinde e, yapay zeka sizi, size e, istediğiniz projenin e, token ekonomisini analiz edip ve bir puan verecek. Her zaman yatırımın e, yatırım yaparken bu kripto olur, başka bir sektör olur. Trend takibi de yapmanız lazım. Bu da çok önemli olduğu için yine üç ana başlığa ayırdım ve günün sonunda e, tecrübe ve tavsiyelerimiz kısmından şimdilik iki video çekebildik. Ancak burası harbi baya baya e, videoların ol, olacağı bir alan olacak. Çünkü bu piyasada biz var olduğumuz sürece sürekli e, yeni bir şeyler öğreniyoruz ve yeni öğrendiğimiz şeyleri direkt videosunu, tecrübesinin videosunu sizinle burada paylaşacağız. Daha geçmiş tecrübelerimizin videolarını bile henüz e, yükleyemedik. Bunların videoları arka planda çalışmaya devam ediyor. Arka planda bu videoları hakkında çalışmaya devam ediyoruz. Ama dediğim gibi piyasa sürekli değiştiği için biz de yeni tecrübeler edineceğiz ve bu yeni edindiğimiz tecrübeleri de bu sekme altından izleyebileceksiniz. Videoların kalitesine gelirsek, e, yani bu web site gerçekten çok, yani nasıl söyleyeyim, Udemy kalitesinde bir web siteye sahip olacaksınız bu alanda. Şu görüntü kalitesinde hiçbir sorun yok.
Kriptonun ne olduğunu en sade
Onun haricinde altyazı seçeneği de ekledik. Yani gayet elimizden geldiğince en iyi görüntü kalitesini size verecek e, kaynak e, kaynaklardan yararlandık. Udemy'nin kullandığı M U X'u kullanıyoruz web sitenin, e, web sitede bu videoları saklamak için. E, Elimizden gelen en iyisini yapmaya çalıştık açıkçası. E, dediğim gibi bazı derslerde de kaynaklar var ve kaynaklar, e, daha fazla kaynak eklenmeye devam edecek. Bu şekilde web sitesinin tasarımını da, e, düzenledik ve ayarladık. Umarım hani size faydalı olabiliriz. Eğer sorunuz varsa, e, elimizden geldiğince kursa dair sorularınızı cevaplamak isteriz. Oğuz Başı Büyük. Teşekkürler kanka. Her canlı yayına katılıyorsun. Biz bir süre ara vermiştik. Ee, ama dediğim gibi bu kurs, bu kurstan dolayı ara verdik ve canlı yayınlara çok fazla katılım olmuyordu piyasanın gidişatından dolayı. İnsanlar maalesef, e, kripto piyasasında, e, piyasa kötü gittiğinde direkt zarar ettikleri için, e, piyasaya küsüyorlar. İşte biz bu kursta da bunun önüne de geçmek istiyoruz. E, umarım geçebiliriz. Güzel bir topluluk, e, oluşturabiliriz bu kursun etrafında. Ve böylece canlı yayınlara inşallah bundan sonra daha sık düzenli devam edeceğiz. Ee, tekrar katıldığın için teşekkür ederim. Şamil yüzde yetmiş indirimle aramıza katılmış. Şamil teşekkür ederiz kanka. Umarım faydalı olabileceğiz hepinize elimizden geldiğince.
Discord'da trade atar mıyız hocam birlikte diye. <chuckles>
Vallahi niye olmasın? Meme coin sezonunda Doğan bayağı, e, bizim private Telegram grubunu yardırmıştı Brotherhood'u. Yani fırsat olursa neden yapmayalım yani?
Evet evet. Hı. Ya bu birazcık şey gibi, Discord tarafı daha böyle spontane, e, gelişen, normal sohbet, muhabbet, e, edilecek tarzda bir topluluk tarzında bir yer olacak aslında. Hem sizin merak ettikleriniz, işte öğrenmek istedikleriniz, destek almak istediğiniz şeyler. Onun dışında da sallıyorum Hasan dediği gibi Solana'da yine meme sezonu başlarsa ben zaten direkt işi gücü her şeyi bırakıyorum. O zaman da haftada bir video falan atmıştım. Hemen bırakıp direkt böyle yedi yirmi dört, e, ekrana kilitleniyorum, meme kovalıyorum. İşte yine bizim private grupta bir dönem, o Solana'nın en hype'lı olduğu dönem bir hafta içerisinde çok güzel para kazanmıştık. Yani ben yaptığım işlemleri paylaşıyorum. Yani normal private olmayan public gruplarda paylaşamıyorum. Atıyorum veya bizim Telegram'da ya da YouTube'a direkt olarak o tarzda video atamıyorum. Çünkü karşımdaki insanın, yani tavsiye, tavsiye demeyeyim de benim yaptığım işlemi söylediğim, e, anda şey oluyor. Hani karşıdakinin risk eşiğini bilmediğim için onu çok büyük zarara da sokabilirim endişesi oluyor içimde. O yüzden daha böyle samimi, daha böyle birebir veya private bir alanda bu tarz şeyleri paylaşıyorum.
Murat Dinder, maile kaydettik hocam. Ne zaman mail gelip platforma gireceğiz? Şu an mail gönderilmiş olması lazım. Ee, bana geldi test maili. Ee, oradan linke tıklayıp satın alabilirsiniz eğer isterseniz. Ya bu tamamen hani trade atar mıyız kısmı tamamen piyasaya bağlı. Ee, bir A I agent hype'ı gelir, trade, trade atarız. Yani birazcık piyasayla alakalı bir şey. Ben onun haricinde genelde kazançlarımı işte Bitcoin, Ethereum, Solana ve bu yatırımlarımda DeFi'de değerlendirmenin şimdi beş, beş yıllık tecrübeme göre en karlı bu şekilde olduğunu düşünüyorum. Bir e, haber gelir, bir ne bileyim bir trend oluşur. E, yatırımlarımın bir kısmını trende kaydırır, kâr eder. Tekrar yatırımlarımın miktarını arttırırım. Solana cinsini arttırırım. Eğer Solana diğer, diğer üç blue chip'e göre, e, kötü performans sergilediyse. Yani bu tamamen piyasayla alakalı. Trade'de atacağız. Ama kripto, yani bu kripto kursunu, e, yeni başlayanlara, tamamen yeni başlayanlara özel hazırladığımız için, e, Discord'da bunun için farklı farklı kanallarda ayarladık. Yani hem yeni başlayanların hem de bir topluluğa dahil olmak isteyenlerin, tek başına bu piyasada savaşmak istemeyen herkesin, e, aramıza katılabileceği bir sistem oluşturduk.
Evet, fiyatı da ona göre uygun tuttuk zaten. Normalde birazcık daha yüksek düşünüyorduk ama şeye göre, hani ilk açılışa özel belli bir süre yine yüzde altmış indirimle devam edecek şimdilik.
Evet.
Yani bu trade
Ha, sen trade mi açmıştın? Enes Yıldırım teşekkürler.
her şey o, o Oğuz başı büyük şey. Ben bu trade işi bir türlü beceremiyorum, beceremiyorum. O kadar video izledim. Kendimi geliştiriyorum ama nedense olmuyor diyor. Ya bu trade işi aslında çok fazla video izlemeye gerek duyulan bir şey değil. Bu birazcık tecrübeyle alakalı. Bizim kursumuzda da ben teknik analiz kısmında, e, en temel şeyler, işte destek dirençler nasıl çizilir, formasyonlar veya, e, kullanılabilecek indikatörler kısmını anlattım. Yaklaşık sekiz dokuz videoluk, e, bir eğitim, e, kı-, e, eğitim seti içerisinde bir kısım var o şekilde. Aslında sadece onları bilmek yetiyor. Ondan sonrası birazcık pratik ve tecrübeyle ilerliyor. Ama sen zaten, e, vadeliye, yani va-, vadeli kaybediyordum diyorsun. Eğer vadeliye giriyorsan zaten direkt, e, bir sıfır yenik başlıyorsun bu işe. Vadeliden kesinlikle ama kesinlikle uzak durmak gerekiyor. Trade'den önce aslında bu piyasanın, e, ne olduğunu, yani kriptonun ne olduğunu, kripto para ve blockchain'in ne olduğunu, ikisinin birbirinden ayrı şeyler olduğunu bilmeyen birçok insan var. İlk önce temelden başlayıp bir şeyleri temelini sağlam oturtmak gerekiyor ki adım adım yukarıya çıkmak lazım. Yani bizim kursta da aslında amaç bu. Yani çok güzel bir şekilde bir sıralama yaptık. Hani sıfırdan başlayarak, ya sallıyorum, öğrenmek istediğin şeyleri YouTube'da veya makale okuyarak farklı kaynaklardan da öğrenebilirsin tabii ki ama bizim, e, kursa girdiğin zaman atıyorum ben şimdi bunu öğrendim, bundan sonra ne öğrenmem gerekiyor diye, e, araştırman, e, gerekmiyor. Biz de sıralamaya göre istediğin şekilde öğrenebiliyorsun çok rahat bir şekilde.
Murat Dindar, tamamdır hocam. Mail gelmiş. İndirim ne kadar süre? Bir sonradan, e, bir sonradan eklenen videolara ek ücret olacak mı yoksa tek seferlik mi? E, ücret tek seferlik olacak. E, mail yetmiş iki saat olması lazım. O şekilde mail gelmişti. E, Ve ekstra şu an News Trading, e, Alpha on üç News Trading Trade hakkında bir mesaj atmış. Yani News Trade'e haber, haber trade yaparsak güzel olmuş, güzel olur demiş. Yani şöyle, şu an bir bot üzerine de çalışıyorum ben zaten hobi olarak. Bildiğiniz gibi prompt yazdım. O promptları Telegram'a bağlamak kolay ama bir maliyeti var. O maliyet hesabını bir yapmak lazım. Ona göre, e, şey yapabiliriz. Hani Discord'da bir tane bot bağlayıp haberleri anlık direkt oraya gönderebilir. Yani manuel olarak bunu yapmak çok zor. Ancak dediğim gibi, e, bunu bir bot işiyle çözmek gerekiyor. Şu üzerimizdeki şu launch yükünü atlatalım. Belli bir kitleye ulaşalım. Hep birlikte oturalım. Bir düzen oturtalım. Ondan sonra, e, kursun daha da güncelleştireceğiz. Yani A I agentlar, botlar da Discord'da yavaş yavaş entegre edilecek. Yani böyle bir planım var. E, başarabilir miyim? Bunu zaman gösterecek. News Trading kısmında da bir diğer daha olay. Eğer kaldıraçlı işlem diyorsanız bakın oraya mesela tek bir haberle yedi x yaptı. Örnek veriyorum O M yüzde doksan düşüş yaptı. Yani bu tarz, e, spekülatif projelerde kaldıraç her türlü çok ciddi risk. Ben kendim şahsi olarak kaldıraç yapmıyorum. Hani bakın temel analizime ben çok ciddi güveniyorum. Ama yine de yapmıyorum. E, çünkü ben sağlığın, yani kazancın, e, finansal sağlığın uzun vadede, e, yavaş yavaş, e, geliştirildiğine inanıyorum. Çünkü günün sonunda eğer bir yerden yüz bin dolar kazandın ve hayatında hiç yüz bin doları bir arada görmemiş, bunun gerçekten nasıl kazanılacağını bilmiyorsan çok kısa sürede de kazandığın gibi kısa sürede de kaybedeceksin. Dolayısıyla ben kaldıracı gerçekten bariz bir haber görürsem ve marketin döndüğüne inanırsam kaldırıcı o zaman spekülatif olmayan, e, mesela Sui'nin token ekonomisini beğenmiyorum, Aptos'un token ekonomisini beğenmiyorum, Move çalkalantılı gidiyor, işte I P'yi beğenmiyorum, V L D'nin token ekonomisini beğenmiyorum ve piyasada bir narratife tutunduğuna inanmıyorum. Dolayısıyla bu tarz böyle elimde beş altı tane aklımda coin var. Bunların listesini de TradingView'e ekledim. Bunlara ufak ufak short girerim. Ama onun haricinde, e, genel çok işlem almıyorum. Bir ara, e, ciddi short işlemleri almıştım. Bunun da nedeni hani piyasanın gidişatı belliydi. Piyasanın gidişatı belli olmadan, e, trade atmak mantıklı gelmiyor. Yani sürekli short, sürekli long kesinlikle zarar ettirecektir. Bunu da dediğim gibi ilerleyen zamanlarda zaten Discord'da konuşuruz. Mavi Penguen hoş geldin. İyi akşamlar.
İyi akşamlar, hoş geldin. <clears throat>
Açılışa özel yüzde altmış, yani mail, mail gönderdiğimiz arkadaşlar yüzde yetmiş indirim alabiliyordu. Açılışa özel, e, şu anda yüzde altmış, e, mail gö-, bırakmadıysanız yüzde altmış indirimden de faydalanabilirsiniz. Eğer kurs hakkında daha fazla sorunuz varsa seve seve cevaplamak isteriz. Ben kursun en büyük artısını, hani kendi, e, geçmişime baktığımda, kripto ilk giriş yaptığımda kursun en büyük artılarından biri hani güncellenmesi, işte video kaliteleri, ekstra kaynaklar, hepsini bir kenara bırakın. Kriptoda böyle yapacağınız en ufak bir kararda analiziniz doğru olsa bile, e, şey yapamıyorsunuz, hani emin olamıyorsunuz. Çünkü hiç tecrübeniz yok. Bu Discord kanalında Toplulukla birlikte birden fazla kişinin fikrini alabilirsiniz. Bu bence çok büyük artı.
Evet evet yani sadece atıyorum bizim orada olmamızdan ziyade bir topluluk oluşacağı için öğrenen herkese birbirine öğretmiş olacak aynı zamanda. Yani bir topluluk, topluluk içerisinde bulunmak bu tarz işlerde çok faydalı oluyor gerçekten.
Evet. Evet. Ben bu A I agent yazılım işine biraz kafayı sardığımda da, e, yine aynı konuya, e, geliyor. E, sor, aynı konuya geliyor. Yani bu tarz alanlarda da bir şeyi hızlıca öğrenebilmek için günün sonunda bir topluluğa ihtiyacınız oluyor. İşte bazı eğer A I agent gibi bir şey geliştirmek istiyorsanız, bu tarz yapay zeka tarzı işlere kafa yoruyorsanız, e, Reddit bunun için çok güzel bir platform. E, kripto bazlı düşünürsek Telegram ve Discord. Discord hani keşke ülkemizde yasak olmasa da, e, insanlar çok rahat bir şekilde kullanabilse. Yani Discord bence kripto için bir şeyler öğrenmek için Discord'daki D A O grupları çok çok güzel. Yani globalde bunu ciddi miktarlarla N F T satışıyla yapıyorlar. Mesela Meteora hype olduğunda yanlış hatırlamıyorsam, e, şu an e, Discord grubunun ismini hatırlamıyorum da altı sol ya da on iki sol civarında bir satışları vardı. N F T satıyorlar. O N F T'yi Discord'a bağlıyorsun. O şekilde giriş yapıyorsun ve pozisyonlara sahip oluyorsun. Orada, e, karlı olabilecek pozisyonlar paylaşılıyor. İşte sorularını takılıyorsan sorularını sorabiliyorsun vesaire vesaire. Dediğim gibi bu kursun bence en büyük artısı kesinlikle bir topluluğu, bir topluluğa sahip olacak. Daha baştan bir topluluğa sahip olacaksınız.
Evet, ve şu an erkenden girmenin faydaları da bu topluluğun ilk kuruluşundan itibaren içeride olmuş olacaksınız. İnşallah her şey yolunda ve güzel giderse, planladığımız gibi giderse çok güzel olacak her şey inşallah.
Evet. Hmm.
Başka varsa soru sormak isteyen kursla alakalı.
Sorunumuz yok galiba. Ee, zaten Discord'a direkt bağlanabiliyorsunuz satın aldıktan sonra. Eğer sorunuz olursa bu gece buradayız. Hemen cevaplarız. Desteğe hazırız. Kursun, e, şu tarafında forum da var. Ee, yardım, destek ve bizimle iletişime geçin. Bir sorunuz olursa oradan da destek olabiliriz sizlere. Bundan sonra YouTube tarafına içeriklere bir tık daha fazla ağırlık vermeye çalışacağız. Ee, belki biliyorsunuzdur, daha bir ay ya oldu ya olmadı ben evleneli. O yüzden aslında bir tık canlı yayınlara da ara vermek zorunda kaldık. İnşallah bir düzene oturtacağız. Ve güzel, bu kurs etrafında güzel bir topluluk kuracağımıza inanıyorum. Ee, Doğan, senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Discord Benim yok. Sadece şey Murat Dindar'ın şey Discord için V P N mi gerekli diyor da yani şu, Discord bir ara açıldı dendi Türkiye'de bu arada. Ben açık diye biliyorum. Ben V P N'siz şu an giriyorum Discord'a. Bilgisayardan da telefondan da ama onunla ilgili bir sorun var sanırım. Giremeyenler var. Yani eğer ki giremiyorsanız V P N açabilirsiniz. Mobilde borsalara girişe çıkışta bir sorun olmaz. Ya ben, e, bir dönem bu işte güvenlik işine çok takıntılıyken mobilimde full V P N açık kullanıyordum mesela. Hiç V P N'i hiç kapatmazdım. Mobilde de bilgisayarda da herhangi bir sorun yaşamadım. Borsalarda bir sorun olmaz zannetmiyorum.
Binance bir sorun yaşabil-, yaşatabilir, e, hangi V P N'i ve V P N'den hangi ülkeden bağlandığına göre diye tahmin ediyorum. Ama bilgisayardan bağlanırsan eğer D N S ayarlarını değiştirerek direkt Discord'a bağlanabilirsin. Ben bilgisayardan öyle yapıyorum. D N S ayarlarımı değiştirdim. Hiçbir V P N kullanmadan direkt giriş yapabiliyorum.
Hı, evet evet. Kimisi D N S değiştiriyor. Ben mesela onu da değiştirmedim. Direkt hiçbir şey yazılı değil ama ben girebiliyorum. Çok garip bir şekilde.
Allah Allah. İlginç.
Evet.
Kullandığınız kaynaklara çok şaşırdım hocam. Aslında çok az ve klasik şeylerden böyle dışarıdan bir yirmi site bakıyorsunuz havası var sizde. Ya genelde ben, e, piyasa analizi için Grok, Grow ve Infinity kullanıyorum. Bir de Perplexity kullanmaya başladım. Ya bu genelde haber kaynaklarını takip için. Şimdi birkaç prompt yazdım. Sizin, sizin de o web siteleri haber takip için nasıl kullanabileceğiniz hakkında. Ancak onların videosu daha çekilmedi. Sadece promptları hazırlandı. <clears throat> Onun haricinde bu işte DeFi Llama, CoinGecko, CoinMarketCap bunları hepimiz kullanıyoruz. Yani diğer kaynak yeni çıkan sitelere bakıyorum. Ben benim diğer örnek veriyorum Coin DeFi Llama'da, e, olan diğer sitede de var. Yani yeni bir site ama bir ekstra kay-, faydası yok. E neden zaten halihazırda bildiğim ve size de çok kolay nasıl kullanabileceğini anlat, anlatabileceğim bir site varken onu önermeyi tercih edeyim. Sırf hani ben bunu da kullanıyorum haberiniz olsun demek için. O bana çok mantıklı gelmedi. <laughs> O yüzden bu şekilde.
Evet ya aslında zaten Aslan dediği gibi belli başlı verilerin hepsi benzer sitelerde zaten var. Bir de bu birazcık, e, yani herkesin halihazırda kullandığı ana-, analiz siteleri, araştırma siteleri ama sizin nasıl baktığınızla alakalı. Bu şey gibi trade'de grafiğe baktığınız zaman biri bir formasyon görür, biri başka bir formasyon görür. E, aynı şekilde temel analizde de açtığınız zaman orayı nasıl analiz etmeniz gerektiğini, nasıl yorumlamanız gerektiğini öğrenmeniz gerekiyor açıkçası birazcık. Yoksa kaynaklar zaten her yerde çok rahat bir şekilde var.
Evet. Evet. Oğuz, tekrardan teşekkür ederim kardeşim, sağ olasın. Ee, bu yayını burada kapatalım o zaman. Hepinize çok teşekkür ederim. Umarım dediğim gibi gerçekten elimizden geleni yaptık. Ee, hani kötü bir amacımız da yok. Bazı yorumlar geldi işte bu piyasadan para kazanan zaten kurs mu satarım diye. Ee, benim hem YouTube'da onun üzerine tweet attım. Tweetim de duruyor. Hem nereden ne, ne kadar kazandığım da açıkça ortada. Dediğim gibi hani, e, bir topluluk oluşturmak istiyorum ve niyetim açık. Bunu bir kez daha dile getirdim. Umarım, e, dediğim, istediğimiz başarıyı elde ederiz. Hepimiz için hayırlı olsun. Tekrardan bu akşam bizi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Doğan, senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok kanka, ben de katılıyorum senin dediklerine. Son değindiğin konuya değinecektim ama sen demen gerekeni dedin zaten. Kötü, kötü yorumlar genellikle kötü düşünceli insanlar tarafından geliyor.
Eyvallah.
Bizim burada na-, ne yaptığımız veya ne kadar kaliteli işler çıkarttığımız zaten ortada bence. Yani çektiğimiz videoların kalitesine bile çok dikkat ediyoruz. Yani şurada ben video çekerken ışıklandırması, kamerası, her şeyi en güzelini, en güzelini yapmaya çalışıyorum. E, bu kadar profesyonel ilerle, ilerlemeye çalışırken bu tarzda kötü yorumların gelmesi birazcık kötü niyetliliğe giriyor. O yüzden biz evet yani takmayın boş verin diyor. Takmamaya, takmıyoruz aslında <laughs> zaten birazcık da. İnsanların kötü düşüncesi ne diyelim.
Eyvallah. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Alfa tekrardan, Oğuz tekrardan, Murat tekrardan hepinize teşekkürler. Ee, kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.